All the girls
Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Metro Last Light'a kaldığımız yerden devam ediyoruz.
was there. Anna is there now too.
Son olarak boğulduk bildiğiniz gibi. Bayağı böyle bir canavarla, büyük bir canavarla dövüştükten sonra bu o canavar mı? Mouse biraz böyle baygın gibi dönüyor. Herhalde o yeni uyandığımız için düzeldi şu anda. Lan ben de diyorum bu ışık niye sönük yanıyor? Bu kanlar ne? Aa. Lan ben bunu niye tak? Çıkalım, kim var orada?
So who is this girl again?
A hostage. We'll use her for negotiating with the Order. Just make sure she wears a gas mask.
Kadın sesi geldi. Ha, bu şey bizim eleman.
If she's infected, she's dead and of no use to us.
Bizim kız.
So what do we do with her?
Lock her up and keep an eye on her. Anything happens, it's your head.
Bekle, seni kurtaracağım.
I'll come get her when we're done here.
Şu taraftan ve buradan mı çıkacağız? Gidelim bakalım.
What are you doing? Please! You, you don't have to kill us!
Şimdi kurtaracağım sizi lan, bekleyin. Of. Az önceki yer mi bura? Ne çabuk vurdunuz da gittiniz oğlum. Ama yok. Az önce o ışık kapat. Az önceki yer değil ya. Başka bir. Ulan ışık. Uf.
What does it matter? He's gonna die soon anyway.
Yapma bunu be.
But you! Shit! I'm hit!
You! Closer. Come closer.
Yaktık ha buraları. Ne oldu?
I'm done for. So, so listen. The Reds, they knew of the infection. They came on the second day. No one had died yet, but they came with the flamers. How else could they have known? Go, tell everyone. Tell it, it was the Reds.
Anladıysam Arap olayım. Git bilmem birine haber ver, bir şeyler ver falan filan. Dedi ama silah nasıl silah? Havalı silah. Bunun şeyini neyle dolduruyorduk? He. R'ye basıyorduk, tamam. Ulan.
Quit your yapping, soldier. We're short of people for the operation, so go and get those two on the double. They have to be at the storage in two minutes. Go! Yes, sir. Asshole.
Ah. Hı. O ne lan? Verin lan bana her şeyinizi. Donunuza kadar alacağım.
What up? Hey! Some kind of noise. Looks like there's... Well, it's just my imagination after all. Sleep deprivation does play its tricks. Uh, one could stand around like this and not even notice his life run out.
Buraya gel buraya. Beni görüyor musun madem? İp ne? Götünün korkusuna gelemiyorsun değil mi? Yavşak. Orada yol yok.
Somehow spooky.
Well, so what do they have of use? Hmm. Steel helmets, six pieces. Gas masks, seventeen pieces. Hey!
Sizin gibi ipnelere, sizin gibi ipnelere yirmi katarak vuramam. Gırtlağınızı keserim böyle var ya o. Gırtlağınız var ya gırtlağınız. Hop. Son anda gördüm ha.
So what he's got in his pockets? No bullets?
Somehow spooky.
İpne seni. Oo, u. Aşağı atlıyorsun ha. Sende o yürek var mıydı lan? İçlerinden en yüreklisi sen o çıktın ha. Helal olsun sana. Vurmayın lan.
Incendiary!
Amınıza koyayım. Niye yakıyorsunuz oğlum milleti? Ne? Var mı lan adamları yakmak? Adamların evini şeyini basmak var mı? Vay amına koyayım, kan akıyor lan.
There will be a caravan with a hundred years.
Good job, everyone! The next task is treating the second sector of the station. Go! Yes, sir!
Sizin sörünüzü vurayım önce. Ya da dur şöyle yapacağım bak.